Herkese merhaba öncelikle. İsmim Yağız. Zirve Dağcılık Kars Şubesi üyelerindeniz. Bugün Kars'ta ilk defa denenmiş olan Susuz Şelalesi'nde buz tırmanışı yapıyoruz. Hafif iki tane aldığımız emniyet sayesinde kazmalarımız ve krampon yardımıyla yukarı doğru buz tırmanışımızı gerçekleştiriyoruz. Emniyetli bir şekilde. Hava çok güzel. Susuz Şelalesi'ni bu kış bitmeden yakaladığımız için çok şanslıyız. Herkese teşekkürler. Alpay abi.